Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maalesef ki maalesef e, çok iğrenç bir video çekiyoruz. Yemek ye- yiyenler bu videoyu lütfen daha sonra izlesinler. Çünkü maalesef sütten oluşan kurtçukları temizleyeceğiz. Hareket ediyorlar. Yaklaştır.
Dur yaklaştıracağım neresi?
Parazit gibiler.
Bakın.
Ama görünmüyor.
Dur şurada küçücük bir kurtçuk var ve o hareket ediyor.
Ay umarım çıkışı bulmaz. Bu bizim için lütfen.
Görüyor musunuz?
Bir de şu dipleri göster dipleri.
Hareket ediyor şu an. Diplerde kurtçuk dolu. Bakın hareket ediyorlar.
Neyse geri götür onu.
Geri götür. Bir de bu French press bozulmuş durumda.
Şimdi Yamuk French press. Abla tamam bırak.
Bakın şeyi kırmış, kırılmış durumda.
Vidalara dikkat etmek için de bir kapta yapacağız.
O yüzden bunları bir kabın içine koyacağız. İçerisine kaynar suyu dolduracağız.
Onları haşlayacağız.
Onları haşlayacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. 3
İki. Ay kurtçuklar da orada da var.
Koy.
Fokur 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 fokur.
Koy koy koy. Tamam.
Uy. Ne yapıyorsun? E, Öldü.
Şunun içine de koy.
Öldü.
Dur nasıl yapacağım? Azıcık. Koy. Dur bunu içine kapatalım bence. Hı, doldur onu ağzına kadar. Doldur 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 doldur. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Dur yan kay yana kay biraz. Hı. Ağzına kadar doldurduk. Altına da tabak koyduk. Kurtçukların ölmesini bekliyoruz. Ay çok kötü.
A few moments later. Bu arada siz siz olun sakın. Sırf French press bozuk diye sütle birlikte bir French press'e bırakmayın.
Gelin size göstereyim gelin.
Ay öldü bunlar. Hareket kesildi dümdüz oldular. Gördünüz mü? Dümdüzler artık hareket etmiyorlar. Ay tövbe tövbe öldüler. Çok korkutucu. Hiç hoşuma gitmedi bu. Bazıları su üstüne çıktı. Çok iğrenç.
Evet bir tık öyle. Ama siz siz olun sakın French press'te süt bırakmayın.
Iy.
Sonucu bu oluyor.
Yaklaşık Eylül ayında yapmıştık ve ayın Kasım olduğunu hesaba katarsak ki bu videoyu biraz geç yükleyebiliriz.
Kasım, Kasım değiliz. Ekim ayındayız.
Ha doğru hala Ekim ayındayız.
Hadi hadi. Şimdi bunu bir de boşaltmamız lazım. Ay. Aa.
Hepsi
Birazcık daha. Birazcık daha dur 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 çık çık çık.